Herkese merhaba. Bugün herhalde Ankara'nın en güzel manzaralarından birindeyiz. E, biliyorsunuzdur belki Angora'da bir çatı dubleks portföyüm vardı. Onun pazarlamasını tamamladık. Yaklaşık iki ayda kaparasını aldık. E, bu da böyle yüksek montanlı satışlar için oldukça güzel bir süre. E, şimdi Angora evlerinin mülk sahibi Ayşe Hanım konuğu. Hoş geldiniz diyeyim.
<chuckles> Teşekkür ederiz.
<laughs> Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz Ülkü Hanım.
Hem, e, satış sürecini konuşalım istedim. Hem Angora evlerini çok iyi bilen birinden, bir mülk sahibinden siteyle ilgili de böyle birazcık, e, özellikler alalım, deneyim bilgileri alalım istedim. O yüzden öncelikle nasıl geçti sürecimiz? Nasıl tanıştık?
Sürecimiz çok keyifliydi. Ben sizi sosyal medyadan tanıdım ve hayran oldum. O kısacık videolarınızda çok güzel, e, mesajlarınızı iletiyordunuz. Bir video, iki video derken ben sizi takibe aldım ve çok keyifliydi. Her türlü gayrimenkul konusunda detayları verdiniz kısa videolarda. Ve size telefon açtım.
Ben <laughs> Evet.
Dedim ki ben sizi tanımak istiyorum. Böyle böyle bir, e, evimiz var ve geldiniz baktınız. Bize sonuçta raporlamaları, işte ne bileyim istatistikleri, her türlü bilgiyi gönderdiniz. Çok, e, gerçekten biz de onları takip ederken apayrı bir heyecan duyuyorduk. Ve sürecimiz zaten dediğiniz gibi iki aydı. Çok kısa bir sürede sonuçlandırdık.
Evet. Eee, öncelikle neden sattığınızı öğrenelim ama Angora'daki hikayenizi de dinlemek istiyorum. Çünkü sadece çatı dubleks de değil, villada da oturmuşsunuz.
Elbette. Hı hı. Evet, üç katlı bir evden sonra iki, iki katlı bir eve yerleştik.
Neden Angora?
Angora'ya iki bin üç yılında, e, otuz bir Temmuz'da taşındık. E, yurt dışından gelmiştik. E, çok keyifliydi, sessizdi. İşte çocuklar, e, rahat bisiklete binecekler, paten kayabilecekler, kuş sesleri, işte köpek sahibi olmak istiyorlardı ve onu dolaştırmak, gezdirmek, özgür bırakabilmek, e, çok keyifliydi aslında.
Evet.
Yollarımız o zaman çok dardı ama o kadar hızlı yapılaştı ki Hacettepe, Beytepe'den Alacaatlı'ya kadar olan şey ve bir dolu marketlerimiz açıldı.
Evet.
Ondan sonra,
İlk yaşadığınız zaman için biraz böyle şey bir lokasyonken acaba mı bir anda şehrin merkezinde kaldı.
evet, şehirden çok merkezde olmaya başladı. E, bankalar açıldı. Her şey çok hızlı gelişti. Keyifli oldu. Angora evleri de daha korunaklı, daha, e, emniyetli, güzel bir site. Seküritesi çok kuvvetli. Apartmanın yönetimi güzel. Otoparklarımız var.
Evet.
Evcil hayvan yetiştirmek.
Komşular mesela.
Komşularımız da çok iyilerdir gerçekten.
<chuckles> Evet.
Hepsi, e, saygıdeğer komşularımız. Çok severiz komşularımızı da.
Çocuk yetiştirmek için de güzel bir site olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Hani büyütürken o işte park alanları, işte özgürce oynayabilecekleri vesaire.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Eee, villadan çatı dubleksine geçiş kararı nasıl oldu?
Eee, villadan, eee, çatı dubleksine geçiş kararımız da biraz küçülme kararı almıştık açıkçası. Ev çok büyüktü, yine çok büyük ve, eee, ev çok yoruyordu.
Hı hı.
Şiddetli bir yağmur oldu Ankara'da ve çatımız çöktü ve biz o gün dedik ki yok, yani biz bu işi yapamıyoruz.
Eee, villanın bakımı da hepsi küçük birer bina aslında ve sürekli bir bakıma ihtiyaç var.
Hep elden geçiyor. Evet, evet.
Yani villada yaşamak çok keyifli görünse de arkada çok fazla bir şey var, emek var.
Evet. Evet.
Olmak zorunda, vakit ayrılmak zorunda.
A aynen ve böylelikle de bu eve geldik. Birazcık daha küçüldüğümüzü şey yaptık. Aslında küçülmemişiz.
Evet, çok büyük bir ev burası da.
<chuckles> Evet.
<chuckles> iki yüz elli metrekarelerde bir ev burası da.
Evet. Çok rahat yaşadık. Minik bir, eee, ş- tadilatla evi daha yaşanabilir bir hâle getirdik.
Hı hı. Evet.
Mutfakla odayı açarak, eee, gördüğünüz gibi, eee, daha bir yaşam alanı oluşturduk kendimize.
Evet.
Orada her türlü yedik, içtik, televizyon seyrettik ve herkes odasına uyumaya gitti.
Evet.
Bu da evde bir konfor alanı yaratıyor açıkçası.
Eee, bu eve ilk geldiğimde dikkatimi çeken şey şuydu: üç artı bir aslında ev ama odaların hepsi acayip büyük.
Büyük.
Yaşamak için çok keyifli. Eee, bu benim çok hoşuma giden bir şeydir. Yani küçük küçük bir sürü odadansa, eee, güzel yaşam alanları çok dikkatimi çek- çekmişti, çok etkilenmiştim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Pazarlama sürecinde de hiç itiraz almadık. Hani oda sayısı az, itiraz almadık.
Hı hı.
Ne kadar güzel düşünmüşler.
Hı hı.
Hep bu şekilde geri dönüşler aldık.
Teşekkür ederiz.
Şimdi ne tarafa gidiyorsunuz? Neden? <chuckles>
Şimdi, eee, şehir merkezine geçmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Biraz, eee, eşim ve ben yaş aldık. Daha böyle, eee, sosyal alanlarımıza, bizi çeken sosyal alanlarımıza daha yakın olmak istedik. Daha böyle, ne bileyim, nostaljik, işte, Tunalı'ya inip bir kahve içip eve dönmek ya da ne bileyim, eee, arabayı çıkarmadan yaşamak istiyoruz.
Evet, tabii. Buradaki o site hayatındansa orada bir merkezi hemen indiğimizde her yere ulaşabilme.
Evet, arabayı çı- Hı hı. Arabayı çıkarmadan yaşamak istiyoruz.
Tabii çocukları büyüttünüz.
Evet, çocuklar büyüdüler.
<chuckles>
Onlar evden uçtular gittiler falan.
Evet. Evet.
Öyle olunca biz de, eee, böyle bir sakin bir hayatı tercih ediyoruz.
Mesleğimi şundan dolayı da çok seviyorum. Ayşe Hanımlarla normalde belki tanışamayacaktım ama bir sebeple tanıştım ve onlar da eşiyle, eee, değerli eşiyle birlikte böyle şarap workshop'ları yapıyorlar.
Evet.
Çok ilgimi çeken bir alan. Bir anda ben de onların o işleriyle böyle içinde buldum kendimi.
Eksik olmayın.
Hani yaptığımız işin o şeyi de çok keyifli, çok güzel.
Çok, çok.
Bizim satış sürecimiz nasıl geçti sizce? Onu da bir dinlemek isterim sizden.
Eee, satış süresi, ben açıkçası bu kadar kısa bir sürede satılacağını hiç hayal etmiyordum. Herhâlde diyordum eylülde satılır, biz de, eee, aralık gibi taşınırız diye düşünüyordum.
Hâlbuki öyle olmadı. Yani, eee, her an taşınma duygusu var ama nasıl olsa öteliyoruz. Hani satılır, zamana bırakırız falan diye ama sağ olsun Ülkü Hanım sayesinde, eee, şey yaptık, eee, bu işi hallettik.
<chuckles> Hı hı. Ya, burada şöyle bir şey de var. E, Ayşe Hanımlar bana, benimle ilk haberleştiklerinde aslında kıştı.
Evet.
Daha önceki bir zamandı. Geldik, derledik, e, fiyat çalışması yaptık. Aslında birlikte çalışmanın önemi orada ortaya çıkıyor. Ve o zamanki piyasa koşullarında aslında istediğimiz rakamdan, istediğimiz sürede satamayacağımızı aslında ben onlara söyledim.
Hı hı.
Ama bu noktada onlar da şunu yapmadılar. Aa öyle mi? İşte başka emlakçı, başka bir şey ya da şu fiyattan deneyelim.
Yok, yok.
Ee, Onlara çok teşekkür ediyorum. Güvendiler ve dediler ki aa demek ki böyle bir şey var.
Ay, sağ olun.
Burada veriler var. Ona uyalım. Birlikte ilerleyelim. Sonrasında tekrar bir araya geldik. Dedik ki doğru zaman gibi görünüyor.
Geldik. Çünkü çünkü sosyal medyada o camdan bana o güveni verdiniz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten ben onu hissettim yani size inandım o konuda.
<chuckles>
Çok güzel, eee, bir, eee, sayfa oluşturmuşsunuz. Mesleğinizi çok güzel yapıyorsunuz. Ona ben inandım Ülkü Hanım. Gerçekten inandım.
Teşekkür ediyorum ama işte hep şey karşılıklı yani, e, her adımı birlikte planladık, konuştuk, tartıştık, işte ortada buluşmaya çalıştık.
Evet, sağ olun. Evet.
O şekilde, e, güzel bir şekilde sonuçlandırdık.
Evet, evet.
E, umarım bundan sonra da hep birlikte ilerleriz.
İnşallah, inşallah devam ederiz tabii ki.
Çok çok teşekkür ediyorum bu deneyiminizi bizimle paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz. <chuckles> Sağ olun.
Ben Ülkü, bu tip videolar için beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.